Bizi selamıyla selamlıyorum. Öncelikle bugün burada bizleri buluşturan kıymetli Mehmet Başkanıma ve ekibine, Şebinkarahisar Derneğimize teşekkürlerimi arz ediyorum. Biz de bugün genel kurul çalışmaları vardı. Ancak Şebinkarahisarlar İstanbul'da yılda bir defa iftar merasimi düzenliyorlar ve Şebinkarahisar camiamızdan, Giresun camiamızdan çok seçkin simalarımız burada bir araya geliyor. Dolayısıyla bunu kaçırmayalım dedik. Mehmet kardeşimiz de ısrar etti. Genel kurul çalışmalarımızı da bir miktar eksik bırakarak buraya geldik. Görmüş olduğunuz bu muhteşem tablodan dolayı tekrar bütün Şebinkarahisarlı hemşehrilerimi tebrik ediyorum. Birlik, beraberlik ve dayanışma örneğini en güzel şekilde İstanbul'da ortaya koyan bir camia ve bu camianın da dernek ve vakıfları Şebinkarahisarlılara ait. Bu derneğimizin altmış yıla yakındır bir geçmişi var. İnşallah iki bin yirmi dört yılında altmışıncı yılını kutluyor. İstanbul'da altmış yıllık dernek bulmak zor. Anadolu'dan gelip altmış yıl burada üst üste dernekçilik yapan, birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde kültürünü, tarihi, folklorunu yaşatmaya çalışan, geldiği toprakları asla unutmayan, bir ayağı burada, diğer ayağı doğup büyüdüğü vatanında olan, gelecek nesillerine de yatırım yapan, onları da eğitmeye çalışan, eğitim ve öğretimine katkıda bulunan çok güzide bir derneğimiz. Bu derneğimizin kuruluşundan bugüne emek veren, katkıda bulunan her kim varsa hepsine şükranlarımı arz ediyorum. Aralarında ahirete irtihal edenler var. Onları rahmetle minnetle anıyorum. Bugüne kadar hizmet eden bütün başkanlarım, onlar da buralarda, onları da tebrik ediyorum. Bir memleketin, bir şehrin, bir ilçenin, hülasa bir yerin en büyük zenginliği beşeri sermayesidir. Yetirmiş, yetiştirmiş olduğu insandır, insan kalitesidir. Şebinkarahisarlılar gerçekten her alanda, alanında marka olan birçok kardeşimizi yetiştirmiş, birçok vatandaşımızı yetiştirmiş bir vilayetimiz, bir ilçemizdir. Şebinkarahisar üzerinden Birçok medeniyet gelip geçmiş bir beldemizdir. En son Osmanlı'nın sancağıydı. Ondan önce Selçuklu'ya, ta Romalılara kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış tarihi bir kimliğe sahip. İstanbul'da da gelen hemşerilerimiz hiçbir zaman ne kültürünü, ne tarihini, ne geçmişini ne unuttular, ne de unutturdular. Dernekçilik nasıl yapılır diye sorsak, Şebinkarahisarlılara bakın, nasıl yapıldığını görün diye cevap verebiliriz. Bugün burada ben bunları sadece hoşa gitsin diye söylemiyorum. Kendi kişisel hayatımda yirmi yıldan fazla cemiyet içerisinde yan yana birlikte mesai geçirmiş bir hemşeriniz, bir kardeşiniz olarak ancak şahitliğimi ifade ediyorum. Şahit olduklarımı söylüyorum. Bugün burada en baştan gençlerimiz konuştu. Gençlerimiz derneğim, derneğimizin bursiyeri olan gençlerimiz. En büyük yatırım geleceğe olan, olan yapılan yatırımdır. İnsana yapılan yatırımdır. Hepimizin malı mülkü bir gün bu dünyada kalacak. Ama yetiştirdiğimiz insan ve insan zenginliği yarına kalacak. Geleceğimizin teminatı gençlerimiz. Gençlerimize ne kadar çok yatırım yaparsak, onları ne kadar güzel eğitirsek o kadar çok ülkemizin geleceğini teminat altına almış oluruz. Şebinkarahisar Derneğimizden bugün altı yüz elli civarında kardeşimiz eğitim yardımı olarak eğitim çalışmalarına devam ediyor. yirmi yıla yakındır eğitim katkısı ve desteği veriyor. Özellikle biraz önce kıymetli başkanlarımız da ifade ettiler. Özellikle Şebinkarahisar, Çamoluk ve Alucra derneklerimizi ve vakıflarımızı bu arada diğer derneklerimizden biraz da ayırarak marifet iltifata tabidir düsturu doğrultusunda hasreten tebrik ediyorum. Çünkü dernek ve vakıf faaliyetinin esasen insana hizmet olduğunu, topluma hizmet olduğunu, ülkeye ve millete hizmet olduğunu söylem ile değil, eylem ile onlar ortaya koyuyorlar. Dernekçiliğin zenginden alıp fakire vermek, varlıklıdan alıp varlığı az olana vermek olduğunu laf ile değil, iş ile gösteriyor. Dolayısıyla gerçek manada dernekçilik yaptıkları için kardeşlerimi tebrik ediyorum. Bir de şöyle güzel bir tarafı var. Bu toprakların, Da bizim millet olmamızı sağlayan ve kültürümüzü, varlığımızı mayalayan gönül sultanlarımız var. Yunus'un güzel bir ifadesi var. Diyor ki gelin canlar tanış olalım. İşleri kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, bu dünya kimseye kalmaz. Dolayısıyla bu cümle ancak cemiyet hayatında, ancak dernekçilikte vücut buluyor. Bugünkü birlik ve beraberliğimizin sağlanmasının yegane sebebi yaşadığımız on beş yirmi milyonluk şehirlerde bizi bir araya getiren, bir arada tutan bu cemiyetlerimizdir. Bunlara ne kadar çok sahip çıkarsak işte o zaman birbirimizle o kadar çok tanış oluruz. Tanış olmakla kalmaz, o sözde ifade ettiği gibi dayanışma içerisinde oluruz. Bir ve beraber oluruz. Geriye de kalan başka bir şey bundan başka kalmıyor. Kıymetli hemşehrilerim, son olarak şunu ifade edeyim. Bir millet ne kadar bir ve beraber olursa dünyanın yedi düveli onların üstüne gelse de hiçbir şey yapamaz. Ama birlik ve beraberliğimiz bozulursa, birbirimize düşersek gücümüz zayıflar. Ramazan ayındayız. Efendimiz başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise günahlardan azat olmaktır diye ifade ediyor. Yine kendi Efendimiz buyurmuş ki, birlikte rahmet vardır, ayrılıkta ise zayıflık. Kısa zaman önce yaşadığımız şu deprem felaketi bize millet olmanın ve bir olmanın ne demek olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu milletin evladı olmaktan duyduğum onuru ve gururu paylaşmak istiyorum. Devletimizle birlikte, devletimiz bütün imkanlarını seferber ederken milletimiz de bir seferberlik halinde bölgeye adeta birbiriyle yarış, hayırda yarışırcasına yardımcı olmak için koştu.
Gel öyle gel gel. Senin mi? Serkan.
Elinden gelenin en iyisini yaptı.
Senin mi?
Bütün dünya milletleri ülkemize ve insanımıza gıpta ile baktı. Böyle bir, bir millet yeryüzünde yok. Elhamdülillah böyle bir milletin evladıyız. Bu arada Şebinkarahisar'da kıymetli başkanımız biraz önce ifade etti. Üzerine düşeni bir hakkın yerine getirdi. Deprem bölgesine gidip oradaki yaraların sarılmasında karınca misali katkıda bulundu. Allah devletimize de milletimize de zeval vermesin. Her ne kadar bu iki kelimeyi yan yana duymak istemiyorum diyenler olsa da Allah devletimize de milletimize de zeval vermesin. Her ikisinin de eksikliğini göstermesin. Birliğimiz ve beraberliğimiz daim olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.